15.
Bir dakika. 23.
28.
34. Yok, evet 34.
Emin misin?
Evet.
Bak istersen değiştir.
Hayır.
35.
45.
48.
56.
58.
67.
69.
78.
81.
89.
90.
100.
Bravo.
Aferin Sina.
Bilgi Üniversitesi'nden benden bölümü kurmamı istediler. Şimdi bu her akademisyenin aslında rüyasında olabilecek bir şeydir. Bir bölüm kurmak, yepyeni bir bölüm kurmak, matematik bölümü kurmak. Dedim kurmuşken dedim sıra dışı bir şey yapalım dedim. Yani standart olmasın. Türkiye'de her okulda olan şeyler olmasın, değişik bir şey olsun. Sovyetler Birliği'nde mesela çok iyi okullar vardır. Amerika'da vardır, İngiltere'de vardır, Oxford, Cambridge bildiğimiz şeyler, bildiğimiz yerler. Onlar ayarında bir bölüm kurmak istedim. Dedim öyle de programı öyle yaptım. Gerçekten üst seviyedeydi. Şöyle düşünüyordum o zamanlar, 38 yaşındaydım. Bir 30 yıl daha ders versem, her yıl 20 öğrenci mezun etsem, 32 600 öğrenci eder. 600 olağanüstü akademisyen, bilim adamı, matematikçi eder. Bu da bırak Türkiye dünyayı değiştirir yani.
Yapma.
Planladığım gibi gitmedi çünkü öğrenciler hazır değildi böyle bir eğitime. Nasıl çalışacaklarını bilmiyorlar, soyutlama düzeyleri düşük falan. Baktım olmuyor, bunları akşamları eve almaya başladım. Akşamları evde ders yapıyorduk, geceleri. Sonra yine olmadı. Hafta sonları vakfa aldım. Hafta sonları vakfa gidiyordum. Hafta sonları vakfa geldiler. Yine olmadı. Yazın yaz okuluna gittik. Antalya'ya gittik. İlk yaz okulumuz Antalya'da oldu. O çok başarılıydı. Çok başarılı geçti.
Arkasından Bodrum'a gittik. Sonra Gümüşlük, sonra Şirince yaptık bir defa. Ondan sonra Trakya, Çanakkale, Bozcaada, Amasya. Yani gitmediğimiz yer kalmadı diyelim. 10 kadar yaz okulu yaptım. Son 3 yaz okulunda bütün Türkiye'yi açtım. Sadece benim öğrencilerim değil, Türkiye'nin her yerinden öğrenciler katılıyordu. 70-80 kadar öğrenci oluyordu. Günde 20 lira 30 lira gibi bir maliyeti oluyordu. Ama planlaması çok zor oluyordu ve gittiğimiz yerde de mutlu olmuyorduk. O zamanlar yavaş yavaş bu köy projesi doğmaya başladı. Aslında bir ihtiyaçtı yani. Belli ki Türkiye'nin bir ihtiyacıydı bu. O zaman da anlamaya başlamıştım. Katılan öğrencilerden, alınan verimden. Ve burasını kurduk bir gün. Burada PhD'ni aldığı zaman zaten bu en sondaki gidiyor zaten. Bu kalıyor. Bu ikisinin çarpımı gerçekten bunun altındaymış. Demek ki çarpımlar da bir yol oluyormuş. Anlatabiliyor muyum? Yani yukarıda çarpmak istiyorum. Altlarda çarpabiliyorum. Eğer çarptıkların da bir yol oluyorsa al sen çarpı tanımlıyorsun. Olmazsa hap yuttun. Ama yani biraz eğer şey varsa, hak hukuk varsa yeryüzünde öyle olması lazım oluyor. Organik büyüdü bir köy. Yani buraya bir sınıfa ihtiyacımız var. Buradan çok güzel bir toplantı yeri çıkar. Buradan güzel bir işte dalga geçme yeri çıkar. Burası işte uyku setleri olsun. Bir hem ihtiyaç hem de mekan. Çünkü burası bir de engebeli arazi olduğu için her yer her şeyini yapamıyorsun. Doğa kendisi söylüyor nereye ne yapabileceğini. Dümdüz arazi olsa organik büyüdü köy. Yani bir planı programı olmadı. Hiç mimar ayağı değmedi buraya, gelmedi. Mimar girmedi bu köye. Fibonacci gibi gözüküyor değil mi? Şimdi tamam, BNL'nin ağacını yapın. Bakın BNL'nin ağacı Fibonacci dizisini doğruluyor mu? N artı bir tane doğrulalım. Burada A eksi 3 var mı? Burada 2 A eksi 3 var mı? Burada eksi A. Para zorluğu tabii ki bir. İkincisi de devletten zorluk. İzin vermek istemediler. İzin vermeyince ben de durmadım tabii. Yani izin vermiyorlar diye böyle olağanüstü bir projeden vazgeçecek değilim. Yaptık. İşte mahkemeler, mahkumiyetler, şunlar bunlar, cezalar, para cezaları hala daha devam ediyor. Hatta kurallarını değiştirdiler. Destek vermek için kurallarını değiştirdiler. Öyle kurallar koydular ki bizim destek almamız mümkün değildi. Vermediler de nitekim. Şimdi artık başvuramıyoruz bile. Bizim başvurmamız gereken programları kapattılar. Ama iyi oldu, çok iyi oldu. Böylece biz kendi başımıza ayakta durmasını öğrendik.
Şirince'de mesela çok kötü dedikodular dolaşıyordu. Selçuklu'da öyle. Bölücü, komünist, Allahsız, insanı dinden çıkarıyor, işte bölücülük yapıyor, Kürtçülük yapıyor. Neler neler. Zaten bazı anneler, babalar, müdürler, eğitim müdürleri ya da okul müdürleri öğrencileri yollamıyorlar buraya. Eskiden daha fazla başımıza gelir doğrusu. Şimdi daha az başımıza geliyor.
Adam şey dedi, orada dedi işte Feyza abla şey sordu, burası.
Temel bilimlerde çok zayıfız ve temel bilimlere yeterince önem verilmiyor. Türkiye daha çok bir mühendisler ülkesi. Bakanlar da mühendis kökenli, onların altında çalışan genel müdürler de mühendis kökenli. Temel bilimlere maalesef temel bilimlerin yararını anlamış değiller. Temel bilim olmadan bir yenilik yapamazsın. Uçak yaparsın, traktör yaparsın, araba yaparsın, elektrik yaparsın ama daha önce yapılmamış bir şeyi yapamazsın. 48.
55.
Emin misin?
Evet.
56.
Evet. Hadi söyle. 56, 66, 66,
68.
77,
Ha, ben sıkıldım bu oyuna.
Hayır. Hayır. 77,
79.
88. Ya al işte. Evet, gitti. Ya. 89. Hayır.
89.
Gitti. Gitti. Hadi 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 hadi.
99!
Ya.
99!
89 demişti en son.
Bir defa daha kazandım. Türkiye'nin eğitim sistemini diğer sistemden ayıran temel öğe merkeziyetçi olmasıdır. Her şeyin Ankara'dan, tek elden birkaç bürokratın karar vermesidir. Bunun doğrusu olamaz. Yani ben olsam Eğitim Bakanı böyle bir şey merkezi bir sistemde iyi bir şey yapamam. Çünkü merkezi bir sistem demek özgürlüğü kısıtlamak demektir. Özgürlük kısıtladığın yerde de iyi eğitim veremezsin. Özgürlüğü kısıtlayarak ortalama eğitim verebilirsin. Ama özgürlüğü kısıtlayarak iyi eğitim veremezsin.
Tam olmayan uzay başa bela. Tam olmayan uzayla çalışmak zordur. Ama neyse ki iyi haber, her uzayı tamlayabilirsiniz. Baktım bir uzay tam değil, delikler var. Delikleri doldur. Tabii bunu adam gibi yapmak. Sıva yapar gibi yapmıyoruz, değil mi?
X kare çarpı ln eşittir eksponansiyel x çarpı ln mi olacak? Eksponansiyel fonksiyon birebir değil mi? Birebir. Yani birebir olduğundan diyeceksiniz işte. Eksponansiyel birebir olduğunda. O zaman ne olacak? X kare çarpı ln eşittir x çarpı ln olacak. Bunlar sadeleşir mi diyorsun? Sadeleşiyor. O zaman ne olacak? X kare eşittir x. Yani x kare eksi x eşittir.
Ben çok parlak buluyorum Türkiye'nin geleceğini. Türkiye'nin geleceği parlak da dünyanın geleceğine emin değilim. Yani dünya bu kadar tüketime karşılık verebilecek mi? Bu kadar böyle bir tüketim isteğine cevap verebilecek mi? Emin değilim doğrusu. Dolayısıyla dünyadan biraz umutsuzum ama dünya yaşarsa Türkiye bence çok heyecanlı bir ülke, enerjik bir ülke, genç bir ülke. İşte bir felsefe köyü, bir de sanat köyü yapacağız. Sonra duracağız herhalde. Yani aslında ya bütün bu vadi eğitim vadisi olması lazım. Korsan eğitim öyle şey değil. Standart eğitim değil. Kaçak eğitim. Yani her şeyin burada işte camcılık, ilahiyat, mühendislik, her şey olabilir. Küçük olabilecek her şey.
Kabul etmem ama Korkuyorum, korkuyorum.
Tabii şey dışında, dersler dışında köyün işleri de var. Onları ortak yapıyorlar. Yani yemek onlar yapmıyorlar ama yemek yapmasına yardımcı oluyorlar. Soğan doğruyorlar, patates doğruyorlar, bulaşık yıkıyorlar. Ondan sonra temizlik yapıyorlar. Sofra temizliği, tuvalet temizliği, mıntıka temizliği. Ondan sonra gerektiği zaman inşaatta, gerektiği zaman sulamada. Yani burada bir hayat var, o hayata dahil oluyorlar. Ve bu da onların çok hoşuna gidiyor tabii. 3, 6, 3 dediler. Ben hepsine birden 12 diyorum.
3 artı 3 değil mi?
100 diyen kazanıyor. 3, 6, 3 dedi. Ben hepsine birden 12 tek bir hamle yaptım. 12, 12, 12, 12.
15.
15 dedi sen.
18.
Sen?
21.
Ben hepsine birden 23 hamlesini yapıyorum. 23, 23, 23.
Aynı sayıyı diyelim bence.
Üç el falan kazanacağım.
Aynı sayıyı diyelim. Yoksa yemeyeceğiz.
Hoca kazanacak.
25.
25. 25.
Hepsi aynı şeyi söyledi.
Evet, bundan sonra böyle yapacağız hocam, yoksa yenecek.
34.
35. 35.
35.
45.
46. 46.
46.
56.
57.
57. 57.
Bıçak
67.
100 68.
68. 69. Yanlış yaptım.
78. 78. 78. 78.
Hayır. 79.
81. 81.